Bak bak bak. Şöyle bir video attım. Hiç edit yok. Düz böyle bir şeyine gelememiş olabilir. İşte onu açıklıyorum bir şekilde. Analizlere geliyorum abisi. iki yüz yetmiş üç ya. Ha iki yüz yetmiş beş şansa bak. Aa iki yüz yetmiş altı olmuş, şansa bak ya. Yok ya iki yüz yetmiş altı. Bak bak bak, birazdan atacak yine. yetmiş sekiz. Acil deneyim videodan kaynaklı değil veya etiketlerde, tamamen müzikten kaynaklı. Şu. Böyle bir şey kullanmışım. Bu. Kullanın acil. Ya bu arada bunu şansa yaptım ha. Bilerek bunu gidip denemedim. Bayağı çok şanslıyım bence. Random açtım müziği. Güzeldi. Deneyin. Acil deneyin.